Usta sanatçı Rasim Öztekin, vefatının birinci yılında eşi Esra Kazancıbaşı ve kızı Pelin Öztekin tarafından anıldı. Öztekin, babasıyla fotoğrafını paylaşarak, "Yanımda olmasan da ellerin hep omuzlarımda, bunu biliyorum," derken Kazancıbaşı da, "Senin ve benim gibi birbirlerini büyük sevdayla sevenleri vefat asla ayıramaz," ifadelerini kullandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sosyal medya hesabından babasıyla fotoğrafını paylaşan Pelin Öztekin ise, "İlk aşkım, benzediğim, özlediğim. Yanımda olmasan da ellerin hep omuzlarımda, bunu biliyorum ve seninle aynı yöne bakmaya devam ediyorum babiş. İyi ki sen, hep sen. Seni çok seviyorum çok," notunu yazdı. Eşi için hazırlanan videoyu Instagram hesabından paylaşan Esra Kazancıbaşı, "Bugün 8 Mart. Aramızdan ayrılışının, sensizlikle ani ve travmatik tanışmamın birinci yıl dönümü. Senin ve benim gibi birbirlerini büyük sevdayla sevenleri vefat asla ayıramaz, aşklar ölmez. Çünkü ruhlar yaşar, yok olan bedendir. Sanatçılar da asla ölmez. Eserleriyle yaşar, ruhunu sevdiğim adam, aşkım Rasim'im, çaresiz bir özlem ve sevgiyle bu videoyla seni anıyorum, dedi. Usta oyuncu Rasim Öztekin, vefatının birinci yıl dönümünde yakınları ve sevenleri tarafından Zincirlikuyu'daki mezarı başında anıldı. Babasını kaybetmenin acısını yaşayan Pelin Öztekin, gözyaşları içinde, "Sadece babamı değil, öğretmenimi ve kahramanımı kaybettim," dedi. Eşi Esra Kazancıbaşı, "Rasim benim her şeyimdi. Sadece aşkım değildi, arkadaşımdı, dostumdu, birlikte yaşlılık planları yaptığım insandı. Rasim bazen babamdı, bazen hastalandığında gözümün için gibi baktığım bir çocuktu. Biz Rasim ile yeni bir hayat peşindeydik. Daha küçük ve deniz kenarında bir evimiz olsun istiyorduk. Kızı Pelin Öztekin ise gözyaşları içerisinde, "Çocukken babamı göremediğim için çok şikayet ediyordum uzun süre çekimler için gittiği zaman. Hala kendimi öyleymiş gibi kandırıyorum. Sadece babamı değil, öğretmenimi ve kahramanımı kaybettim. Bana sevdirdiği her şeyin arkasından yürümeye devam edeceğim, diye konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.